Arkadaşlar merhaba. Yeni bir internetten para kazanma serimizin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Önceki serimizde TR link üzerinden para kazanmıştık. Bu sefer ise başka bir siteden yine para kazanacağız. Her türlü para kazanacağız yani arkadaşlar. Sitenin mantığını ve bugün bu videoda yapacağımız şeyleri kısaca özet geçeyim. Bu videoda PlayerUp denen sitede Gmail hesabı satarak para kazanacağız. Gayet basit ve gayet kolay bir işlem. PlayerUp sitesine giriyoruz. Ben bu sitenin linkini açıklama kısmına bırakırım. Sitede arkadaşlar aklınıza gelebilecek her şey satılıyor. Clash of Clans, Fortnite, Instagram hesapları, Youtube hesapları, Counter Strike hesapları, TikTok hesabı bile satılıyor. Bak. Şuralar TikTok hesabı bile satılıyor. Hani her hesaplar Şimdi bu siteye girdiniz öncelikle üye olun arkadaşlar siteye Siteye üye olduktan sonra Buradan en aşağıya iniyoruz tamam mı En aşağıya iniyoruz ve buraya giriyoruz Buraya basıyoruz Gmail'i seçmek için Doğrulanmış bir şekilde Gmail hesabı satacağız Şimdi doğrulamak için Gmail hesabınızı Doğrulamak için telefon numarası gerekiyor Şimdi diyeceksiniz ki Nasıl yapacağız bir tane mi Gmail satacağız nasıl Gmail satacağız onu da anlatacağım Şimdi G'ye bastık yukarıdan ve buradan Gmail seçeneğini seçtik Gmail'e girdik burada iki tane sayfa açıldı önümüze dedi ki işte iki tane sayfa ikisi de Gmail satıyor burada 3977 tane Gmail hesabı sergilenmiş burada 813 tane ha, Siz dersiniz ki ben işte çok hızlı satmak istiyorum işte hani olabildiğince hızlı gitsin. Çok satmak istiyorum. İkisine de ilan verebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Biz çok olana gireceğiz yine. Bastık. Evet geldi. Şimdi bakacağız. Mesela altta görüyoruz listelenenleri. Yani satış yapılanları. 200 tane Gmail hesabı 43 dolar. 22 dolara 100 tane Gmail hesabı. 15 dolara 50 tane Gmail hesabı gibi gibi gibi. İnsanlar cidden hani Gmail satarak para kazanıyorlar arkadaşlar. Neden? Hani siz yapamayasınız. Şimdi nasıl yapacağımıza gelirsek biz nasıl satacağız peki? Burada yeni evet, durduramadık orada. Kenarda yeni ilan göster butonu var. Bu arada sayfa İngilizce. Türkçe'ye çevirin ama yani Türkçe yapın. Buraya basıyoruz. Yeni ilan gönder yazıyor Türkçe burada. Buraya bastık. Bir sayfaya atacak bizi. Buraya başlık girmeniz arkadaşlar başlığı kesinlikle ama kesinlikle en önemli yer başlık kısmı neden diyeceksiniz arkadaşlar demin dedim 3000 kişi sergilemiş orada ürün satıyor neden adam sizin ürününüzü alsın 3000 kişi arasından 3000 kişi arasından gözükmeniz gerekiyor bunun içinde başlık en önemli unsurunuz başlığa çok ilgi çekici şeyler yazmanız mesela işte 200 tane hesap alana 50 tane hesap ücretsiz yanında hediye gibi tekliflerle cazip tekliflerle rakiplerinizi geçmeniz ve müşterinizi çekmeniz gerekir. Buraya ise açıklama yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Sadece buraya basıyorsunuz ve yayınlanıyor. Bu kadar. Şu an yayınladık. Mesela benim sayfama gidecek şu an. Evet, mesela yayınladım. Burada mesela yayınladık. Burada başlığınız yazacak. İşte 200 tane Gmail hesabı burada açıklamanız yazacak. Şimdi Gmail hesabı açmak için telefon numarasını nereden bulacağız? Gmail satmayı gösterdik. Satışı çıkarttınız. Şimdi ise Gmail hesabı açmayı gösterelim. Google'a Receive SMS yazıyoruz ve en üstteki siteye tıklıyoruz. Bu sitenin de linkini aşağıya bırakabilirim. Zor bir site değil zaten. Anında bulunabilir Google'dan. Burada bir sürü telefon numaraları var. Kullanılan telefon numaraları var. En üsttekine basıyorum. Üzerine bastım ve bu arada arkadaşlar şeyi söyleyeyim. E, Gmail hesaplarını açtığınızda bir not defterine kaydedin. Çünkü alıcıya onları vermeniz gerekecek ve elinizin altına hazır dursun. Şifreleri ve e-posta adresleri. Elinizde olsun. O şekilde gönderin. Telefon numaramız burada yazıyor. Zaten burada da yazıyor mesaj doğrulama kodu ise buraya geliyor. Biraz aşağı indiğinizde bakın Uber'den doğrulama kodu almış. Mesela Rider'dan doğrulama kodu almış. İşte pardon Rider Uber'den doğrulama kodu almış. Instagram'dan doğrulama kodu almış. Tinder için almış. Hani her yerden alınabilir bu. Herkes de kullanıyor bunu. Herkese açık bir şey. Bu şekilde buradan doğrulama kodunuzu Gmail adresinize girerek hesabınızı doğrulayarak ne kadar çok hesap yaparsanız o kadar çok satma şansınız olur. Bu şekilde satarsınız diyorum. Para kazanmak bu kadar basit arkadaşlar. Hayallerinizi gerçekleştirmek bu kadar basit. Yeter ki siz çalışın. Bakın Google'da hani bir sürü şey sitesi var. E, telefon alabileceğiniz bir sürü site var. Bakın bunların hepsi bunların hepsi telefon alabileceğiniz siteler. Bakın aynıları hani aynısı aynı sistem aynı mantık. Hiçbir farkları yok. İstediğinizi deneyebilirsiniz, istediğinize girebilirsiniz. Bu siteyi kesinlikle öneriyorum. Burada satış yapabilirsiniz. Gördüğünüz zaten satış yapanları da insanlar para kazanırken siz hala para evde uyurken insanlar para kazanıyor ve siz de uyurken para kazanacaksınız burada. Siz uyurken siparişleriniz gelecek ve anında geri göndereceksiniz ve para kazanacaksınız. Ödeme işlemlerinizi falan ayarlar kısmından halledebilirsiniz. Kesinlikle öneriyorum bu siteyi yapmanızı da tavsiye ederim. Daha çok internetten para kazanma videoları gelsin istiyorsanız videoma like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.